Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir mini world güncellemesi geldi şimdi. Onun incelemesini yapacağız. Çıkarsa şuradan. Şimdi şuraya gir. Ve birkaç size eş falan yeni gelen şeyleri göstereceğim. Gördüğünüz gibi artık oyuna kanat eklendi. Koşarak zıplama butonuna basıp tutarsanız artık uçabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ama uçma efekti böyle oluyor. Maalesef. Uy. Bu şekilde aslında uçabilirsiniz. Gideceğiniz yerler daha kolay olabilir. Ne oldu lan? Ha, yağmur başladı. Yağmur kastı. <laughs> Ben yine bir şekilde öldüm. Sonucuda bir şey var galiba ya. Tak şunları. Şimdi hava durumu ölçeceği var. Bunu koyalım. Bunun hala ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir ana görünüme geçersek. Bakın. Nasıl kullanıldığından bir şey yok. Altar diye bir şey gelmiş. Üç altın külçesi istiyor. Hı. Ne gösterdin öyle? Böyle bir şey de eklendi. Bu ne artık? Bu neyse hiçbir şey anlamadım. Bakalım. Rainstorm heykeli. Yağmur derinliklerine gizlenmiş haber tapınak aktive etmek için Rainforest ile kombin bir kırık heykel tamamlanmış durum. Galiba buna yeni bir güncelleme getirdiler ona. Galiba ama yeni bir güncelleme getirmişler.
Oyunum kasıyor. Şunun yerine ben bu uçayım. Ne oldu lan? Vuramıyorsun, ne oldu lan? Bu sürüm için geçersiz olan bir şey göstereceğim size. Şuna gelip öldüreyim. Hani vurabiliyor mu lan? Ben bence uyuyayım. Bir defa da uyku tulumunda uyuyacağım. Lan nasıl gündüz yaratıklar var ama. Neyse bu oyun beni bazen şaşırtabiliyor. Ben yaratıklar doğuyor, bir de gece uyuyamazsın. Gel lan sen de. Tırrak o tırrak. Oğlum bir tarafta kar yağıyor, bir tarafta yağmur yağıyor. Bu ne biçim iş? Bakın bu tarafta kar yağıyor. Bakın. Oha. Güncellemelerde iklimlere de bir şey olmuş. Gördüğünüz gibi. Şimdi yeni şeyleri göstereceğim. İkinci bölümde göstereceğim öbür şeyleri. Şimdi ona bir defa asalar eklendi. Bu asaların falan büyüleri var. Bakın. Yakıcıda böyle pişmiş et veriyor. Bir hayvan öldürsünüz. Bu galiba yıldırım da. Galiba.
Hadi.
Hı. Ne? Dayı baba. Ee, asalar dışında yeni kanat da var. Gördüğünüz gibi. Bununla uçuluyor söylediğim gibi. Tamam abi. Yeni bumerang var. Ben bunu çok sevdim. Atıyorsunuz.
Hadi.
Yaratık bile şaşırdı. Bu efsane bir şey.
Oyna.
Abi tamam.
Dıl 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 dıl. Dıl mısın sen?
Hı hı.
Dıl.
Abi videoyu bastı. Bu bumerang da bayağı iyi şeymiş ha.
Hadi.
Heh.
Sen video niye çekiyorsun ki kanka? İzleyiciler izleyecek.
Bumerang gelecek misin bugün? Anladım hocam. Hmm. Yeni eklenen yaratık. Bu tipsiz şey beni çok öldürdü. Survivor serimde video çekmiyorum. Artık çekeceğim ama. Bu şey var ya. Koyabilsem. Hı. Bu şey yüzünden var ya. Çok öldüm. Oha! Ne verdi o bana? What? Raven Gem diye bir şey vardı. Bu nasıl iş la? Ne biçim iş la bu? Sen yanmaya hak ediyorsun kardeşim. Buna hitbox'ı bence yükseltmeliler. Bu yine bu kemikten vardı. Bunlardan bu kemik çıkıyor artık ne yapılıyorsa. Bak mor taş verecek diyecektim. Galiba kristal vermesi çok olanaksız bir şey. Çok nadir veriyor. Bak bana vurdukça kendini sağlık da yeniliyor vay. İyi olmuş. Bak sırtım ağrıdı. Videomuz bitmek üzere. Ee, şöyle bir şey var. Bakın. Burada dediği şeyi verirseniz size buradan bir şey veriyor bu. Bu alet. Bazılarında böyle bir şey var. Hava durumu ölçücü. Bunun nasıl olduğunu hiçbir şey bilmiyorum ben. Yani bu güncellemeyi anlamadım bile hatta. Şöyle uyku tulumu var. Hala gündüz diyor ama.
Böyle bir kafa daha var. Oyuna giren oyuna. Bu da ne işe yarıyor? Hiçbir şey anlamadım. Adı var ya bunun çok kötü olmuş. Anladık, bu oyun da Amerikan oyununa çıktı. Artık oyuna muz ağacı da geldi. Bu muz ağacı normal dikiliyor mu? Onu merak ettim bak. Bu da kürekle ediliyor. Ediliyor dedim, yapılıyor. Dur bir dakika. Dur bir saniye. Bunu buraya bir şey koyacağız böyle yuvarlak. Ben bir game moda alayım. Ne takacağız oraya yuvarlak? Oraya yuvarlak bir şey girecek bu arada. Galiba bu taş. Nasıl ekleyeceğiz? Bu ne ya? Hiçbir şey almadı şu anda benim beynim. Bak. Bununla bir şeyler var ama bununla bir şeylik. Hadi ne hissediyoruz? Geçiyoruz. Kurban mı? What? Sıkıcı da yeni anladım kurban diyor. Video bitmiştir. Bay bay, part iki geliyor.